Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar. Ee, hoş geldiniz diyorum. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir hepiniz. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir.
Anne,
Tamam anneciğim. Arkadaşlar biz şimdi birazdan çarşıya gideceğiz. Birkaç eksiğimiz var.
Evet.
Yarın Mustafa'mın doğum gününü yapacağız. Bakın nasıl. Evet, iştahlı. Yarın Mustafa'mın doğum gününü yapacağız. Pasta siparişi verdik. Geçen Emir'e yaptırmıştım ya. Ee, oradan verdik yine. Tadını çok beğendik. Yarın çekerim o doğum günü videosu da ayrı olur arkadaşlar.
Elma.
Bugün tamam annem elma alacağım, çarşıya gideriz.
Elma.
Birazdan alırız, elmamız kalmamış. Şimdi e, çarşıya gideceğiz. Birkaç markete uğrayacağız. İşlerimiz var. Orada çekim yaparım sizlere. Ee, bir de geçen işte Emir'in şeyi oldu. Kur'an programı oldu. Bu video e, hazırlık videosu olur. Yarın dediğim gibi Mustafa Yiğit'e doğum günü yapacağım. Birkaç hazırlık yapacağım akşamdan. Kurabiyeyi falan akşamdan yapacağım. Poğaça yapacağım yine. Onu yarın sabah yoğuracağım. Böyle taze olsun. Misafirlerimiz yarın öğlen gelecek. Neyse, yarınki video başka bir video olsun. Doğum günü videosu olsun. Bu da hazırlık videosu olsun. Alışveriş falan yapacağım. Birkaç eksiğimiz var. Bu videoya şey de ekleyeceğim. Geçen Emir'in Kur'an programı oldu. Ee, size de dedim biliyorsunuz. Birçok kişi e, çok güzel mesajlar yazdı. Birçok kişi yani. İyi yapmışsın, şöyle etmişsin, küçükten işte alır çocuk, e, iyi yapmışsın İremcim gibisinden. İyi yaptığımı da düşünüyorum aynen. E, onu da ekleyeceğim bu videoya. O gün çünkü pek bir video çekemedim. Çünkü e, birçok çocuk vardı arkadaşlar. E, tabii herkesin gönlü razı gelmez çocuğunu e, sosyal medyada, YouTube'da paylaşmama. O yüzden böyle Emir'le olan fotoğraflarımız olsun. İşte böyle birkaç işte hazırlığı, masayı çektim, süslemeyi çektim. Onu bu videoya ekleyeceğim. Gerçekten çok güzel bir gündü. Hele pastamıza bayıldık. Ee, içi olsun, görüntüsü olsun harikaydı. Bakalım Mustafa'nın pastası nasıl olacak? Merak ediyorum.
Evet arkadaşlar, biz çarşıya gidip geldik. Her şey aniden gelişti. Gitmeyecektim aslında ama böyle eksikler olunca mecburen gittim. Yarın da Mustafa'nın doğum günü biliyorsunuz. Şöyle bir konserve mısır aldım. Köz biber aldım. Yarın ne yapacağım? Farklı bir tarif yapacağım. Kornişon turşu aldım. Ne yapacağım? Şehriye salatası yapacağım. Onu yarın sabah yaparım. Yarınki videoya eklerim büyük ihtimalle. Şöyle büyükçe yoğurt aldım. Bize yoğurt dayanmıyor inanın. Mustafa'yı arabaya doldurdu da doldurdu. Ben aktüellere bakarken cips aldı. Ondan sonra işte Danino aldı. Ee, şöyle elma istedi. Yani Mustafa her telden çaldı anlayacağınız. Kraker almış. Bakın limonata almış. Ben de ellemedim. Her zaman da dediğim gibi şey yapmıyoruz. Abur cubur vermiyorum. Şöyle cangalardan almış. Abisiyle kendine. Ben de kendime albeni aldım. Bakın gong almış. Şimdi biz bu karnımızı doyuralım. Şöyle gitmeden ne yaptım onu göstereyim size. E, mutfağımı fazla bir toparlayamadım. Gitmeden kurabiyeyi aradan çıkardım. Yarının doğum günü kurabiyesi. Şekilli kurabiyeler. Müthiş oldular. Bunlara en son pudra şekeri e, eleyeceğim arkadaşlar. E, misafirlerimize ikramlık için hazır. Şunu da sormayın. Bunu da tam pişmesine beş dakika vardı. E, fırını kapattım yani derecesini. İçinde durmuş ama yine de pişmiş. Bakar mısınız? Şöyle pişmiş yani fırının sıcağıyla pişmiş. Şunlar da geri kalanlar. Böyle yuvarladım hemen elimde. Şekilsiz yaptım. Çünkü kalıba yetmiyor. Şimdilik kurabiyelerimiz hazır. Şehriye salatası. Sarmayı annem getirecek. Ee, öyle işte. Bir de patates köftesi yaparım. Bir de poğaça. Benden dört çeşit. Annemden de sarma. Öyle bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle poğaça hamurumun mayası güzel gelmiş. Yoğururken çekmedim. Şöyle birazcık yaparken çekeyim istedim. Şöyle ben tezgahta yuvarlıyorum. Şöyle minik minik gördüğünüz gibi minik oluyor böyle. Bezesinin minik olduğuna bakmayın. Hani şimdi açınca içine de biraz böyle peynir koyacağım. Tam böyle orta boyut oluyor. Ne çok büyük ne de çok küçük oluyor. Öyle işte. Çocuklar içeride. Kurabiyeyi de yaptım. Gördünüz onu zaten. Mayasını aldıralım. Önce, açmadan önce.
Telaşlıyız yani bugünlerde. Emir'in programını atlattık. Şimdi Mustafa'nın doğum günü. Aklı eriyor ya arkadaşlar. Geçen sene falan bilemiyordu. İstemiyordu. Hiçbir şey yani. Farkında bile değildi. Bu sene istemeye başladı. Benim de doğum günüm olsun. İşte bana da pasta alın. Dedim hani gönlü kırılmasın. Senede bir zaten yapılıyor. Yalnız mayalı poğaçada da iyi ustalaştım. Önceden yapmaya korkuyordum da. Bir kere yaptıydım arkadaşlar. Mayası gelmemişti. Demek ki o zaman şey mayası bozukmuş. Mayası bozuk derler ya. Mayası bozukmuş. Dedim ben de ben mi yapamıyorum acaba? Sonra yine taze bir mayayla denedim ve sonuç mükemmel oldu. O gündür bugündür de sürekli yaparım. Şöyle bezilerim gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın iki katına çıkmış. En baştan başlıyorum, ilk yaptığımdan yani. Şöyle minik minik kaşar rendeledim. Sesi duydunuz mu? Yumuşacık, pamuk gibi. Artık mayalı poğaça yapmaktan korkmuyorum. Önceleri korkardım tutmayacak diye. Şöyle az koyuyorum arkadaşlar. O zaten eriyince bir sürü oluyor. Yumuşacık. Fırınımı da açtım. Isıtılmış fırına göndereceğiz. Ama tepsi mayası alması gerekiyor. Ben fırını niye erkenden açtıysam. Aynen, durun kapatayım. Allah'ım inşallah şu poğaçanın da üstesinden gelirim. Kurabiye tamam. Bir de hani topluluğa çıkacağım ya. Heyecanlıyım yani.
Hani eve yaparsın bir şey olur da toplum içine çıkınca kesin bir bir şey olur ya hani. Ne derler ona, aksilik olur ya, inşallah olmaz. Allah'ın izniyle yarını da güzel bir şekilde atlatırım. Misafirlerimi güzel ağırlarım. Mustafa Yiğit'imiz mutlu olsun. Instagram'a sabah paylaşım yaptım. Ee, birçok kişi birçok kişi mesaj yazdı. Çok ama çok teşekkür ediyorum. Eminim ki bu videoya da o şekilde güzel yorumlar gelecek. Şimdiden çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. O kadar çok seveni varmış ki Mustafa'mın. Kalp atan, ondan sonra yorum atan, dua eden, güzel dilekte bulunan. Allah hepimizin evlatlarının ayağına taş, gözüne yaş değdirmesin. Arkadaşlar, evlat çok başka bir şey. Gerçekten yürek sızısı. Tepsi mayası alsın ki güzel olsun poğaçacıklarımız. Bir konuda kararsızım arkadaşlar. Ee, şimdi evde şey var. Plastik üç bölmeli tabak var. Hani bilirsiniz ya, karton tabak. İşte mevlütlerde falan kullanılır ya. Diyorum işte on beş kişi olacağız ya, on beş kişilik servis tabağım çıkışmıyor. Acaba diyorum plastik tabaklara mı koysam, hiç uğraşmasam servis tabağıyla. İşte bir bölmesine pasta, bir bölmesine poğaça kurabiye, bir bölmesine şehriye salatası. Öyle yapsam şey mi olur diye bilmiyorum. Şeyim yani, kararsızım, bakalım yarın bir olsun da. Gelen misafirlerim de değerli hani. Karton tabakla e, ağırlamak istemiyorum. Bakalım. Nasip kısmet. İnşallah eriyip de akmaz içinden. Bazen o kadar çok eriyor ki akıyor, böyle iyi olmuyor.
Bakalım Mustafa Yiğit yarın mutlu olabilecek mi? Bazen böyle bir krizlere giriyor ya çocuklar arkadaşlar. İnşallah krizsiz bir şekilde atlatırız. Birkaç da çocuk gelecek işte. Umarım güzel anlaşırlar diyelim. Neyse arkadaşlar, ben bu şekilde yapayım. Böyle böyle yapalım. Puf puf olsun poğaçalarımız. Şöyle bitti bile, göstereyim arkadaşlar. Bakın şöyle bir tepsisi bitti. Yağlı kağıdın kusuruna bakmayın. Kurabiye yaptım. Bir kere daha atamazdım yani. Şimdi ben bunu kenara alayım. Diğer tepsiye geçeyim. Bunun mayası gelsin. Ben de diğer tepsiyle uğraşayım. Şunlarla uğraşayım yani. Bunun mayası gele dursun. Çocukları yatırdım. Şöyle katlanacak çamaşırlarım var arkadaşlar. Sabaha kalmasın dedim. Sabah da dediğim gibi böyle ev falan toparlayacağım. İşte yerleştir, et derken öğlen olur. Poğaçalarımı yaptım. Üzerini temiz bir bezle kapattım. Çok güzel oldular. Birazdan son halini gösteririm sizlere. Çamaşırlarımı katlayıp yatacağım. İkisi de uyudu. Zaten saat şu anda on buçuk. Neyse şunları da ben bir katlayayım. Sonra size neyi gösterecektim? Bugün biraz şöyle el işi yaptım çarşıya gitmeden önce. Onu gösterecektim. Ha, Bim'den bakın ne buldum arkadaşlar. Ne buldum ne buldum. Ee, benim iğnem kayboldu arkadaşlar. Bu değil. Bu bunun şeyi, iğnesi. Bunun içindeydi yani. Benim yıllardır kullandığım, geçen dedim ya arkadaşlar bu iğne kaç yıllık bir bilseniz diye. Kendi gözümle nazar değdim. O beş senelik altı senelik pati iğneyi ben kaybettim. İğne oyasının iğneleri farklı oluyor. Onu kaybettim. Hiç nerede kaybettiğimi de bilmiyorum. Nasıl üzülüyordum böyle. Bugün de BİM'e gitmişken şey gelmiş oraya da böyle iğne, iplik, yemeni, şiş. Ana bunları görünce bir sevindim arkadaşlar. İnanamazsınız. altı tane hem de. Bir tane kaybettim ama altı tane iğnem oldu, görüyorsunuz. Fiyatı da gayet uygun. on beş T L gibi bir fiyatı var. Orada dikiş iğnesi var. Ondan sonra şundan da vardı da arkadaşlar, bu galiba ben bunu pazardan aldım. E, pazarcı yanlış vermiş. Ben iğne oyası iğnesi dedim. O kanaviçe iğnesi vermiş. Bakar mısınız? Aşırı kalın. Belki kanaviçe yapanlar bilir.
Kalın duruyor, bakar mısınız şuna göre? Şöyle göstereyim bakın. Bu bu. Vallahi inşallah elim şuna alışır. Ören bayan diyor. Ören bayanın e, yazması vardı. Bir güzeldi arkadaşlar böyle. Hani şöyle güzel sarı tonlarında gül olur ya. Güzel bir sarı. O tonlardaydı yemeni. İçi böyle çiçekli dallıydı. Çok beğendim. Gel görün ki kasadan geçmedi. İğneyi aldım. Yazmaları alamadım. Hem indirimli oluyor ya BİM'deki yazmalar. Çok güzeldi. Ben ona çok güzel iğne oyası yapardım. Ama gelin görün ki kasadan geçmedi. Nasip değilmiş ama iğneleri bulduğuma sevindim. Bayağı iyi oldu yani. Şöyle size birazcık bugün ne yaptım onu göstereyim. Şimdi flaşı yaktım ya arkadaşlar. Değişik görünüyor ama güzel görünüyor. Pudra pembesi. Şöyle göstereyim aynen. Üstünü de böyle damlacıklardan yaptım. Yine aynı model diyebilirsiniz. Aynen. Ben e, pek bir şey yapmıyorum. E, takmıyorum kafaya. Aynı modelden olabilir yani. Aynı model ama yazmalar farklı. Bunda nasıl durmuş sizce? Şöyle pudra. Bu da şey acayip koyu bir mor böyle. Bordo da değil. Bordo kesinlikle değil. Bilmiyorum. Bakın akşam bir farklı, gündüz bir farklı. Bordo mu yoksa? Ben de şaşırdım inanın. Böyle yaptım bunu da. Daha yarım kenar anca oldu. Ne zamana biter hiçbir fikrim yok. Evet, şöyle gördüğünüz gibi poğaçalarımız hazır arkadaşlar. Şöyle bakın, yumuşacık oldular. Gözüküyorlar yani, yumuşacık gözüküyorlar. Altı falan çok güzel, harika. İnşallah misafirlerim de beğenir. Soğumuşlar. Soğumasını bekliyordum. Soğuduktan sonra fırına koyuyorum. Fırınım da soğumuş. Hamur olmasın diye böyle birazcık bekledim. Burada neyimiz var? Burada da şekilli kurabiyemiz var. Üzerine pudra şekerini tabii ki de yine sabredemedim. Eledim. Koyacağım fırına. Hazır. Sabah da hemen bir patates koyacağım. Şeye, ocağa. Haşlayacağım. Hemen bir soğan kavurup işte patates köftesi yapacağım. Sabah bayağı bir tempo beni bekliyor. Şöyle kombimize de bakalım. Kombimiz de otuz sekizde yansın. Pek görünmüyor ama geceleri soğuk oluyor hala. Gündüz tamamen kısıyorum ama gece açıyorum. Hani ılıklık istiyor yani çocuklar olduğu için. Üşüyoruz. Her neyse arkadaşlar, videomu burada kapatayım. Yarın bir yeni video başlatacağım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.